İsmail Koç galip. Doğan okuluyla Erkan Erkan Mustafa Doğan Özkaya İsmail Balaban, Ertuğrul Dağ. Menderes Saltık.
Evet, baş pehlivanlık müsabakalarında Erkan Ertan baş pehlivana pasif güreşinden dolayı bir ihtar verilmişti.
Ali Gürbüz galip.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
İsmail İlk çeyrek finalist Ali Gürbüz oldu.
Evet değerli güreş severler, yine er meydanımızı Ağaköy'de faaliyet gösteren Arslanoğlu dönerlerinin sahibi iş adamı Sayın Fatih Arslan. Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Abdullah Seçim kule hakemliğine bakar mısınız? Abdullah Seçim hocam kule hakemliğine bakar mısın? Sağlıkçı elini kaldır İsmail. Yanındaki arkadaş elini kaldırsın, sağlıkçı görsün seni. Evet, protokolün ön tarafında bulunan hakemler, efendim antrenörler, orada oturan basın mensupları, siviller, orayı bir boşaltalım lütfen. Baş pehlivanlık güreşlerinde Menderes Saltık galip. Evet, protokol tribünün önünde oturan antrenörler, sağ komiserleri, onları dışarıya alalım, güvenlik görevlileri.
Evet, burayı boşaltıyoruz pehlivanlar. Burayı boşaltıyoruz hemen protokolün önünü.
Emin hocam orayı, tam orayı diyor kule.
Evet.
Elinin olduğu yeri.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Arslan galip.
Burayı boşaltalım arkadaşlar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Arslan galip.
Ne onlar? Sandalyeleri alalım hocam buradan.
Hepsi kalkıyor hocam, hepsi.
Evet Bülent Başkanım nerede?
Evet, Ömer Hasan da çocuğun olduğu yere kadar o da orası da kalkıyor.
Da evet davulcular.
Kaldırıyoruz abi orayı. Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz.
Evet burayı boşaltalım. Davulcular.
Ömer Aslan Taş Kule'ye bakar mısın?
Evet, saha görevlilerimizden er meydanında sahadan sorumlu görevlilerden bir tanesi çok acele yanımıza gelsin.
Bülent'ciğim otuz saniye.
Çok acele.
Evet Bülent Başkanım. Mazlumlara merhamet etmeyen yüreklerde vicdan aramam. Sonu ölüm olsa bile doğruluktan asla şaşmam. Şehitler diyarı Çanakkale Biga'mızda bizlere Biga Er Meydanı'nda Kırkpınar tadında güreşler yaşatan Biga'mızın yeni mimarı Biga Belediye Başkanım Sayın Bülent Erdoğan'a şöyle coşkuyla yapılmayan alkışları alkıştan saymam.
Evet Niyazi hocam, alt boy hazırsa salalım, beklemeyin hocam. Beklemesin.
Ömer Farhan Acar. Çok acele er meydanına gel Ömer Farhan Acar. Evet saygıdeğer seyirciler, sevgili konuklar. Tozkoparan boyu yarı final müsabakası. İsmail Eren Bozkurt. Troy, Troy asansörlerinin pehlivanı, Gönen Güreş İhtisas Kulübü'nün de pehlivanı Gönen. Tevfik Gülter. Edirne Belediye Başkanımız Sayın Recep Gürkan adına güreş yapıyor. Serhat şehri Edirne. Kerem Tınmaz. Evciler Güreş Ağası Organik Gayrimenkul adına güreş yapıyor. Savaştepe, Balıkesir. Arda Serbest. Süloğlu Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Orman Kıran adına güreş yapıyor. Tamer Ergün'ün çırağı. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara canı gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet değerli güreşseverler, yine er meydanımızı E Ü Anonim Şirketleri, Elektrik Üretim,
Başpehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu galip.
Elektrik Üretim Anonim Şirketleri on sekiz Mart Çan Termik Santrali İşletme Müdürümüz Sayın Uğur Akçal, yine beraberlerinde müdür yardımcımız Sayın Murat Doğanay er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşvik iki boyu galipleri cepte hakemine gelerek isimlerinizi yazdırınız. Tekrar ediyorum, teşvik iki boyunda rakiplerini yenen pehlivanlar cepte hakemine gelerek isimlerinizi yazdırınız.
Evet saygıdeğer seyirciler, sevgili konuklar, ayak boyu yarı final müsabakası. Caner Arslan, İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Mesut Güner adına güreş yapıyor. Çatalca İstanbul. Enes İnci, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Balıkesir. Mustafa Çelik, Çelik İnşaatlar adına güreş yapıyor. Samsun. Ömer Farhan Acar, Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş adına güreş yapıyor. Sındırgı Balıkesir. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Deste küçük, deste orta ve deste büyük boy pehlivanları. Çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız. Deste küçük, deste orta ve deste büyük boy pehlivanları. Haydi aslanlar.
Evet Oğuzlar.
Başpehlivanlık güreşlerinde Mustafa Doğan Özkaya galip. Alkışlıyoruz her iki başpehlivanımızda.
Evet değerli güreş severler, yine er meydanımızı Çanakkale Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ömer Kalkan er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Deste küçük, deste orta ve deste büyük boy pehlivanları. Çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız. Haydi aslanlar.
Evet, alt boylarda güreşlerimiz varsa hemen salalım hocam.
Sağlıkçılarımız lütfen er meydanına müdahale edelim. Sağlıkçılarımız. Deste küçük, deste orta ve deste büyük boy pehlivanları. Haydi aslanlar.
Davullar. Davullar. Evet saygıdeğer seyircilerimiz, sevgili konuklar, kıymetli misafirlerimiz. Deste küçük boy yarı final müsabakası. İbrahim Atik, Gönen Güreş İhtisas Kulübü adına güreş yapıyor. Bugün burada aynı zamanda Gönen Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Palaz adına da güreş yapıyor. Gönen Balıkesir. Erol Kartal, Edirne Şahi Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Serhat Şehri Edirne. Mustafa Kurt, Evciler Güreş Ağası Organik Gayrimenkul adına güreş yapıyor. Savaştepe Balıkesir. Oğulcan Yurdakul, Özmen Hayvancılık adına güreş yapıyor. İstanbul Çatalca. Deste Orta Emir Öztürk.
Evet, Sayın Galipcan Ekşioğlu, değerli ağamız A giriş kapısına geliniz.
Deste Orta Boy yarı final müsabakası. Alaaddin Pala, Özmen Hayvancılık adına güreş yapıyor. Çatalca İstanbul. Mecit Bıçak, Kobak Süt Ürünleri adına güreş yapıyor. Gönen Balıkesir. Emir Öztürk, Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş adına güreş yapıyor. Sındırgı Balıkesir. Onur Keskin, Z B M Metaller adına güreş yapıyor. Samsun. Deste Büyükboy yarı final müsabakası. Murat Gonca, Bulut İnşaatları adına güreş yapıyor. Çatalca İstanbul. İslam Taş, Özmen Hayvancılık adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Mesut Üner adına güreş yapıyor. Çatalca İstanbul.
Ömer Bulut M C M Özparlar adına güreş yapıyor. M C M Özparlar Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Antalya Aksu. Berat Kabak Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Balıkesir. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Aslanları yarı finalde alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Sağlıkçılar Sayın Doktorum. Sağlıkçılar Sayın Doktorum.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları. Çok acele er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Osman Hocam, sağlıkçılar arkanda. Osman Hoca, Osman Albayrak. Gönder o zaman, geriye gönder abi.